Herkese merhaba, ben Gökçe. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Eylül ayı boyunca severek kullanmış olduğum ürünlerimi paylaşacağım. İsterseniz şimdi hemen başlayalım. İlk olarak şöyle kolumdaki saatle başlamak istiyorum. Bu saat Daniel Wellington saati. Uzun bir zamandır abartıya kaçmayacak, klas, hem klasik kıyafetlerle hem de spor kıyafetlerimle kombinleyebileceğim bir saat arayışındaydım. Saat aksesuarını çok sevsem de alışkanlık haline bir türlü getiremedim. Ama bu saatten sonra <laughs> saatimi kullanmaya başladığımdan bu yana alışkanlık haline getirdim ve sade görünüşlü bir saat arıyorsanız kesinlikle bu saat öneririm. Şöyle bir kutuda geliyor. Kutusu şu şekilde. Kutusu da oldukça kullanışlı. İçine başka şeyler de koyabilirsiniz. İsterseniz saatinizde yine saklayabilirsiniz. Profili çok ince. Sanki böyle bozuk para kadar ince bir profili var. Çok hafif. Eğer sizler de böyle bir saate sahip olmak istiyorsanız danielwellington.com'dan Gökçes kodunu kullanarak %15 indirimli bir şekilde alışverişinizi yapabilirsiniz. Aşağı açıklamalar bölümü linkine bırakacağım. Eğer ilginizi çektiyse sizler de bu saate sahip olabilirsiniz. Gökçes kodunu kullanmayı unutmayın. Devam ediyorum. Şöyle bu ay değil, Eylül ayı değil aslında. Ağustos, Temmuz, Haziran, tüm yaz boyunca sürekli kullandığım, elimden düşürmediğim, hatta bazılarınız Gökçe tamam anladık. Olivia George çantanı çok beğendin, çok sevdin ama artık yeter yani, kırmızı kırmızı görmek istemiyoruz diye yorumlar da gelmeye başladı ama ben bir şey seversem takıyorum arkadaşlar. Ya bu saatte de aynı şey oldu, çantada da aynı şey oldu. O yüzden bütün yaz boyunca elimden düşürmedim. Ne var? Ya bütün konsantrasyonumu bozdun şu anda. Kırmızı olmasından dolayı da çok kullanışlı. Eğer sizler de böyle bir el çantası arayışında iseniz kesinlikle bence renginiz ya siyah ya da kırmızı olsun. Çünkü tüm kıyafetlerinize çok güzel kombinleyebiliyorsunuz. Hemen diğer ürünlerime geçiyorum. Şöyle iki tane Colourpop. Bu ruju ne kadar çok sevdiğimi sonbahar makyajımı izleyenler mutlaka fark etmişlerdir. Gerçekten uzun bir zamandır arayıp da bulamadığım sonunda rengimi Colourpop'ta buldum. Ben mat ruju seviyorum. Kesinlikle böyle saten bitişli, ışıltılı, parıltılı hiçbir ruju sevmem. Çok da uygun fiyatlı. Bunların bir tanesi 6 dolar gibi bir şey. Gerçekten çok uygun fiyatlı. Türkiye gönderimi var mı bilmiyorum ama yine de bu rujların linkini aşağı bırakacağım. Sanırım bu rujlardan stok yapacak gibi gözüküyorum. Çok ama çok sevdim. Bir diğer ürünüm ise MAC'ten Studio Fix fondöteninden bahsedeceğim. Bu üründe yine sonbahar makyajını kullanmıştım ve sonunda oley MAC'ten rengimi buldum diye haykırmıştım. Bunun rengi NC20. Bu fondöten kapatıcılığı yüksek bir fondöten ama kapatıcılığı yüksek olmasına rağmen ciltteki duruşu kesinlikle çok hafif. Sizi kesinlikle rahatsız etmiyor ve örtücülüğü muazzam derecede güzel bir kapatıcılığı var. Özellikle güneş lekeleri olanlar, sivilce lekeleri olanlar bu fondöteni kullanabilirler. Bence gündüz, yani günlük kullanıma uygun bir ürün değil. Ama özel günlerde gerçekten çok ideal bir makyaj, ideal bir fondöten. Özellikle gelin makyajlarında bence bu ürün kullanılabilir diye düşünüyorum. Hatta ben de kendi gelin makyajımda bu fondöteni kullanmayı düşünüyorum şu anda. Şöyle 3 tane ojeden bahsedeceğim.
Şöyle göstereyim. Bir tanesi hemen tırnağımda olan Essie'nin Smokin Hot isimli ojesi. Bence kış ve sonbahar ayına uygun bir renk olduğunu düşünüyorum. Rengi böyle dumanlı. Aslında bunun rengini bilmiyorum. Mor değil. Yani böyle mor, gri ama çok enteresan ve çok güzel bir renk. Bence rengi gerçekten çok başarılı. Yine son <laughs> zamanlarda buna taktım, sürekli bunu kullanıyorum. Diğer ojem de Sally Hansen'ın Miracle Gel isimli kalıcı ojesi. Bir aralar sürekli tırnaklarımda beyaz oje görüyordunuz. Bunun sebebi kalıcı oje yapıyordum kendim. Hatta bu arada bilmeyenler vardır belki aranızda. Kalıcı ojeyi ben evde kendim yapıyorum. Nasıl olduğunu merak ediyorsanız şöyle bir linkini hemen bırakırım. Çok güzel bir oje. 2 hafta boyunca kalıcılığını hiçbir şekilde bozmadı ve dökülme, işte çatlama gibi bir şey yaşamadım. Çok güzel ve çok yoğun bir rengi var. Tek katta bembeyaz oluyor tırnaklarınız. O yüzden çok sevdim bu ojeyi. Bunun da rengi 450 bu arada. Yine aşağı zaten burada bahsetmiş olduğum tüm ürünleri yazacağım. Son olarak da Dior'un Addict ojelerinden 490 Cosmic Rose isimli. Aslında çok fazla tercih etmediğim bir renk. Böyle açık bebek pembesi ama bu oje gerçekten bu tarz küçük tırnaklarda çok güzel durdu. Biraz da değişiklik olması için böyle bir pembe oje aldım ve bunu da severek kullandım bu ay. Bir diğer ürünüm şöyle göstereyim. Sudocrem bebek bakım kremi. Aslında bu bebeklerin bebek poposu kremi daha doğrusu. Bebeklerdeki o pişikleri engelleyen, işte hassas ciltleri koruyor, sakinleştiriyor ve destekliyor. Ama düşündüğümüz zaman zaten herkes bebek poposu kadar güzel bir cilt isterler diye düşünüyorum. Ben de bu mantıktan yola çıkarak Sudocrem'ini kullanmaya başladım. Tabii ki de bu mantıktan yola çıkmadım. Aklıma böyle bir şey gelmezdi. Ben uzun bir süredir küçük küçük sivilce izlerinin böyle minik minik de olsa lekelerin nasıl çıkacağını ve hatta kendim için de sizler için de bir araştırmaya girdim. Daha sonrasında özellikle yabancı form sayfalarında Sudocrem'in çok ama çok etkili olduğunu fark ettim. Bu kremi kullanarak güneş lekelerinden ve sivilce lekelerinden kurtulan birçok kullanıcı gördüm ve çok şaşırdım. O yüzden ben de bu kremi Türkiye'den getirdim. Buradan bulamadım bu arada. Her akşam yatmadan önce özellikle sivilce lekelerimin yoğun olduğu yerlere, yani böyle minik minik de olsa yerlere uyguladım. Ve gözle görülür bir şekilde lekelerim tamamıyla yok oldu. Türkiye'de eczanelerde bulabilirsiniz. 20 TL gibi bir fiyatı vardı. Fiyatı da çok uygun. Bir deneyin. Eğer böyle problemli bir cildiniz varsa belki sizler de faydasını görürsünüz. Devam ediyorum. Şöyle iki tane fırçam var. Bunlardan bir tanesi Sigma'nın Temper Blending E35 karıştırma fırçası. Diğeri de Luxe Sheer Cheek allık fırçası. Zoeva'nın bu arada bu fırça. İlk önce Zoeva'dan bahsedeyim. Zoeva'nın bu fırçası allık fırçası olsa da bence açılı olmasından dolayı çok güzel bir şekilde kontür yapılıyor. Ama allıkta da çok başarılı. Yani bu biraz çok fonksiyonlu olduğundan dolayı ben bunu Eylül ayı boyunca hem kontürde hem allıkta, hatta bazen de highlighter olarak kullandım. Çok güzel ve çok kullanışlı bir fırça. Bunu da linkini aşağı bırakacağım. Diğer fırçam da Sigma'dan E35 karıştırma fırçası. Bu fırça gerçekten hayat kurtarıcı. Özellikle dumanlı göz makyajı yapamıyorsanız ve tamamen dağıtamıyorsanız Bu fırçayla bu sorunu kesinlikle ama kesinlikle yaşamayacaksınız. Zaten mutlaka makyaj videolarımda görüyorsunuzdur. Sürekli kullanmış olduğum tek karıştırma fırçası Sigma'nın E35 numaralı fırçası. Eğer sizin de böyle bir fırça ihtiyacınız varsa aşağı linkine bırakacağım. %10 indirimli bir şekilde bu fırçaya sahip olabilirsiniz. Bırakacağım linki tıklayarak alabilirsiniz. Son olarak da Its a Ten Miracle Leave-In Product saç spreyinden bahsedeceğim. Özellikle saç uçları böyle birazcık sert olanlar, banyo yaptıktan sonra ikinci gün hemen saçları böyle sertleşen bir saça sahipseniz bu sprey sıktıktan sonra böyle bir problem yaşamıyorsunuz. Banyodan sonra nemli saçıma bu ürünü sıkıyorum. Ciddi anlamda saçlarım çok büyük bir fark yarattı. Saçlarım yumuşacık oluyor. Çok güzel parlaklık veriyor. Aynı zamanda ısıya koruma özelliği olduğundan dolayı da belki saçlarımda herhangi bir yıpranma gibi bir şey göremiyorum. Çünkü dediğim gibi ısıya koruma özelliği var. Parlaklık veriyor ve saç uçlarındaki o çatallaşmayı onaran bir saç spreyi. Bunun fiyatı birazcık pahalı ama bence hak ettiğini düşünüyorum. Linkini aşağı bırakacağım. Türkiye'den de bulabilirsiniz. Bulun ve kullanın. Gerçekten o farkı göreceksiniz. Eylül ayı boyunca severek kullanmış olduğum ürünlerim bu şekildeydi. Sizin de bu ay içerisinde severek kullandığınız ürünler varsa eğer lütfen yorumlar bölümünde benimle paylaşmayı unutmayın. Kanalıma ilk defa geldiyseniz de kanalıma abone olabilirsiniz ve videoda beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.